Gördün mü bak, bizden ötesi de varmış. Yaşananların hepsi meğer birer yalanmış. Kaderimde bu da mı vardı, sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha.
Sabahtan beri şarkı söyleye söyleye bitiremedi ya Rabbim. Ay eşek gibi anırıyor. Oy.
Yar, ellerin nerede?
Bu nedir ya böyle?
Ya beni de götür ya da gitme.
Of, daha fazla dayanamayacağım. Daha fazla dayanamayacağım artık, yeter.
Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle.
Çok güzel söyledin. Ya dürüst olun.
Tamam, dürüst oluyorum kanka. Lan iki yerde detone oldum be.
Nerede?
Vallahi ben de onları bilmiyorum ki.
Yeter artık, yeter. Allah kahretmesin, yeter.
Ne oldu Neriman Hanım?
Ay bir de soruyor. Sabahtan beri eşek gibi anırıyor.
Şarkı yarışması için prova yapıyor.
Yapmasın. Gitsin arka bahçede yapsın. Yok yok, arka sokakta yapsın. Bu da kafa canım. Aa tövbe estağfurullah.
Hı. Ya salla kanka, devam et, boş ver.
Meral'cim, bir kadın geldi seni soruyor.
Annem mi? Yok, annem olsa tanırdın. Kim ki acaba?
Eylül. Serkan mesaj da mı atmamış? Ya üzülme kanka, Güney'le biz sizi barıştırırız.
Yok hayır. Sonra siz bizim yüzümüzden tartışıyorsunuz. Boş ver.
Ev gibi.